Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, SİMSİMİ ile konuşacağız. Evet, hadi hadi dur.
Kamerayı da aç. Kamerayı şu.
Dur ben açayım. Ben açarım. Evet arkadaşlar.
Kamerayı kem- ke- en kenara koysana.
En kenara. Arkadaşlar kamerayı şuraya koyayım.
En kenara.
Hı?
En tamam oldu.
Arkadaşlar Ömer de Roblox <laughs> oynuyor. Ama arkadaşlar ben Roblox oynamayacağım. SİMSİMİ ile konuşacağım.
Aa, çok iyi bir hareket yaptım ha.
Nerede arkadaşlar?
Çok iyi.
Şöyle yapayım.
Bu ne?
Evet. Arkadaşlar ben SİMSİMİ ile biraz biraz arkadaşlar konuşmuştum.
Komik mesajlaşma uygulaması. Merhaba de.
Hmm, arkadaşlar Simsim.
Seni videoya alıyorum de şu an.
Evet. Şimdi atıyorum. <laughs> Arkadaşlar anlamadım ne dediğini. Arkadaşlar şu an video çekiyorum diyeyim. Şu an video çekiyorum. Arkadaşlar dedim. Bakalım ne diyecek. Neden bay diyor? Arkadaşlar anlamadım.
Tövbe.
Arkadaşlar bu simsim.
Garip garip şeyler sorsana.
Sen sor diye. <laughs> Arkadaşlar Osman onu da şöyle diye. Ay. Ay. Arkadaşlar yanlışlıkla elim gözükebiliyor. Ay olmuyor be. Ab. Oldu.
Birazdan Roblox da çekelim. Dün çekemedik.
Tamam Ömer.
Birazdan da videoyu durdurup çekelim.
Ömer ilk ben bu bir...
Kek, kek tarifi videomuzda kamera kaymıştı, üzgünüz.
Aa arkadaşlar like isterim diyor.
Hey teşekkürler lan.
Arkadaşlar ben de ona şöyle <laughs> yazdım. <laughs> Arkadaşlar.
Ay ne hareket acaba?
Şimdi arkadaşlar garip garip konuşmalara geçebiliriz.
Garip garip konuş.
Arkadaşlar ilk şunu da yazayım, sonradan garibe geçelim.
As das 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 yazsana. As das das.
Abone olma diyor. Ben abone dedim, o da olma dedi. Arkadaşlar çok garip.
Hakikaten garip garip konuşuyorsunuz. Ne dedi? Sana bugün annem hırsız yapmış.
<laughs>
Kıyafetini de göstersin, saçını da göstersin. Tam hırsız diyeceksin yüzünden.
Zaten saçım görüyorlar. Arkadaşlar şimdi gözüm bir şey oldu.
Ama ama kıyafetini görseler tam hırsız diyecekler sana sana.
Ben arkadaşlar siyah beyaz bir şey.
Ee, arkadaşlar ne diyelim?
Ee, Astas das de.
Aa, arkadaşlar durun. Şunları diyeceğim. Garip değil de.
Astas das.
Şunları diyeceğim. Evet arkadaşlar gözüm bir şey oldu da şimdi. O bir şey diyeceğim.
Bu arada kek videomuz e, en beğenilen videomuzda iki kat fa- daha fazla like aldı. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Aylar önceki videomuzda on like falan almıştı. on bir like. Var ya bu yirmi like aldı. Öf be. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar on yaşındayım dedi arkadaşlar. Bana on iki yaşındayım demişti bana.
Var ya Game, SİMSİMİ'nin Roblox hesabı da var. Onu söylemişti.
Aynen arkadaşlar.
Adı Gaming SİMSİMİ. Hatta arattığımda da çıktı.
Aynen arkadaşlar.
Ya. Oyun safını destekliyor. Çünkü rozeti var oyun safı.
Evet arkadaşlar şöyle yaptım.
Uy, bu nedir böyle?
Arkadaşlar şöyle diyeyim.
Ne dedin?
Arkadaşlar. <laughs> Ay. İşte reklam çıktı be.
Ay.
Evet.
Sen ama Roblox'tan ne çekelim?
Dur.
Pek oyun bulamıyorum artık. Koridor of Hell çekebiliriz.
Ya da Piggy. <laughs>
Ya Piggy sen daha bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. E, SİMSİMİ tek çocukmuş. Şimdi ne sor?
Tek çocuk ailesi yok mu?
E, Ömer SİMSİMİ o ailesinde tek çocuk.
Aa yani başka kişi yok.
İkizi de yok. Üç ailesi üç kişi var.
Aa!
Evet arkadaşlar. Sim, siz de SİMSİMİ yıkın. Arkadaşlar bir de üstte bir üstte ne yazıyor? Ha. Arkadaşlar bir uyarı var. Konuşma sırasında uygunsuz kelimeler kullanırsanız SİMSİMİ cevap vermeyi reddedecektir diyor. Tamam.
Uuu.
Roblox ismin ne? Arkadaşlar bunu sordum.
Gaming Simsimler şimdi.
Arkadaşlar bu
Aynen ben böyle aratınca çıkmıştı.
Arkadaşlar Gaming
Ama gerçek olduğunu hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar ben de bilemiyorum. Ama arkadaşlar işte ismi böyle yazılıyor. G büyük. İlk S de büyük olacak. Gaming SİMSİMİ. Evet.
Daha fazla tarif videosu gelsin mi arkadaşlar? Çok sevildi çünkü.
Hmm. Anne arkadaşlar.
Çok sevildi. Çok.
Hı?
Ne oldu?
Bir dakika Ömer. Ömer. Ömer ne diyor biliyor musun? Ömer bak. Bak gerçek ismin ne dedim? Bak diyor ki ben sanal bir varlığım. SİMSİMİ dışında bir ismim yok. Senin ismin nedir?
Aa, o zaman Roblox oynayamaz ki.
Arkadaş.
Roblox oynayamaz. Yoksa Roblox'un kendisi misin? Hadi. Aa.
Arkadaşlar ben koku amca mıyım Allah?
Koka amca. Koka amca sensin evet. Aynen.
Ay arkadaşlar yazamadım şunu. Ay, anlamadım arkadaşlar.
Anlamadım. Lütfen bana öğretir misin?
Aa, cinsin ne?
Cinsin ne kadın?
Lezbiyenim diyor Ömer arkadaşlar.
Lezbiyen ne be? Farklı erkekten kızdan farklı bir cins.
Ne?
Ana o demek.
Sebe. Arkadaşlar şunları ne gelmişti?
Sen artık Roblox çekelim.
Dur be biraz daha konuşalım.
Biraz daha konuşalım.
Biraz daha. Evet. E, arkadaşlar. Hı, şöyle. Ben sanal. Ben sanal mıyım Ömer? Değilim değil mi?
Ama öyle de. Bakalım gerçek mi algılayacak?
Dur sonradan derim onu.
Peki.
Emrah diyor.
Emrah o ne? Ben Roblox'ta oynayacak oyunu arayacağım.
Sanalım dedim.
Ne dedi? Ne dedi?
Ben sana kanalım diyor. <laughs> Arkadaşlar anlamadım.
Ben sana konu. Ne demek lan o? Ne demek?
Sana ne T M M?
Tamam. Uuu.
Anklaştın diyor.
Ne demek lan o?
Arkadaşlar ne diyor hiç anlamadım ben. Selamun aleyküm.
Sağ.
Aleyküm selam. B B Arkadaşlar benim cinsim ay kız. Arkadaşlar benim cinsim kız yani.
Arkadaşlar tamam demelisin diyor. Onun da cinsi kızmış. Evet arkadaşlar. Tamam demelisin, tamam. <laughs> Ee, bir de ay arkadaşlar bunu yazacağım. <laughs> Arkadaşlar. Ne oldu ya?
Yok bir şey güldüm.
Tamam bakarım demelisin.
Hadi Roblox oynayalım diyorum sen.
Dur dur.
<laughs>
Tamam bakarım demelisin.
Aa, Captive oynayalım Selma, Captive.
Dedim arkadaşlar.
Hani birisi canavar oluyor ya.
Tamam tamam.
Sen bilgisayarları hackliyorsun.
Evet.
Onu oynayak.
Ay benim Ömer onu bilmiyorum ki arkadaşlar.
Yok sana ben sana öğretirim.
Hı. Aa, biz şimdi o zaman ben o zaman videonun sonuna geleyim mi?
Yok dur dur. Yeni oyunu açalım.
Ay Ömer videoyu kapatacağım, sonra da onu da ayrı çekeceğim.
E olur.
Tamam. Neyse arkadaşlar o zaman videoyu bitiriyorum diyeceğim.
E, bitiriyorum merhaba. Aa, oyun, oyun başlamamış.
Bitiriyorum dedim arkadaşlar.
Hadi. Good.
Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı efsane ikili.
Selma elli abone olunca Selma abone e, elli abone olursak f, bir videomuzda full FaceTime yapalım mı?
Tamam. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Eğer e, SİMSİMİ ile konuşmamı istiyorsanız gene beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.